Allah'ım, sen evvelsin, varlığının başlangıcı olmayan, ezeli olansın. Sen ahirsin, varlığının sonu bulunmayan, ebedi olansın. Senin zamandan münezzeh olduğuna, mutlak kemalin yegane sahibi olduğuna iman ederiz. Senin her türlü güzellik, lütuf ve erdemin yegane sahibi ve kaynağı olduğunu ikrar ederiz. Allah'ım, tüm işlerin öncesini ve sonrasını senin takdir ettiğini, irade ettiğini hakkıyla idrak etmeyi lütfeyle. Böylece hakiki bir imanla sana teslim olmayı, sağlam ve güçlü bir tevekkülü kuşanmayı ihsan eyle. Allah'ım, hayırlı işlere öncülük etmeyi nasip eyle. Şer için bir araya gelmekten, şerre öncülük etmekten muhafaza eyle bizi. Sen ki şu dünya hayatında tüm kullarına nimet ve lütuflarını esirgemeyensin. Ahirimizin evvelimizden hayırlı ve güzel olmasını, ahirette rahmet ve mağfiretine, nihai saadete mazhar olmayı nasip eyle. Allah'ım, El-Evvel isminle kalplerden geçeni en baştan bilen, El-Ahir isminle de kusurları örtensin. Kalplerimizi takva ve ihlasın, mümin kardeşlerimize muhabbet ve hüsnü niyetin karar kıldığı bir mekan eyle. Günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle. Allah'ım, dünyanın başı sonu belirli, geçici bir süreç olduğunu hakkıyla idrak etmeyi nasip eyle. Böylece geçici varlıklara kalbini bağlamayan, dünyevi her başlangıç ve bitişe hak ettiği değeri veren kullarından olmayı lütfeyle. Amin.